Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Koza Polyester halka arz sonuçları az önce açıklandı. Resmi sonuçlar geldi ama biz zaten sonuçları size Cuma günü akşamından da gece yarısında da iletmiştik. Nasıl görebileceğini de söylemiştik. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir talep var. Yani katılımcı sayısı 1 milyon 729 bin 153. Biz zaten burada da 1 milyon 700 binin üzerinde, 1.7 milyonun üzerinde bir talep geldiğinde belirtmiştik. 1 milyon halka arza toplam 1 milyon 850 bin yatırımcı katılmış ama bunların 1 milyon 729 bin herhalde mükerrer kontrol yapıldıktan sonra 1 milyon 729 bin 153 kişinin başvurusu geçerli sayılmış. Şöyle bakalım. Evet, halka arz büyüklüğü 1 milyar 87 milyon 555 bin TL olarak gerçekleşti. Halka arza toplam 1 milyon 850 bin 176 yatırımcıdan halka arz edilen 44 milyon 390 bin TL nominal değerli payların 5.8 katına denk gelen 225 bin 411 225 milyon 411 bin 467 TL nominal değerli filtrelenmiş payları 5 katı talep gelmiş arkadaşlar. Yurt içi bireysel yatırımcılara planlanan tahsisat tutarının yaklaşık 4.88 katı. Yurt içi kurumsal yatırımcılardan ise 5.68 katı talep gelmiş. Şöyle zaten %75'i şirketin bireysel yatırımcılara tahsis edilmişti. Burada da yatırımcı sayısını söyledik zaten. 33 ne kadardı? 33 milyon 292 bin 500 adet lot ayrılmıştı. Kurumsal yatırımcılara ise 11 milyon 997 bin 500 adet lot ayrılmıştı. Burada toplamda gördüğünüz gibi inanılmaz, yani 33 milyonluk lota 162 milyon 399 bin talep gelmiş. Bu da yatırımcı sayısına 20 ve 19 adet lot düştü. Tekrar ediyorum buradan. Her bir yatırımcıya 20 ilk gün girenler, ilk gün önce girenler diyelim 20 adet, sonra girenler ise 19 adet lot aldı. Herkese hayırlı olsun. Koza Polyester bizim halka arz izahnamemizi inceleyebilirsiniz. Biraz borçlu bir şirket olmasına rağmen sektörü güzel. Koza Polyester, yani polyester biliyorsunuz Sasa'dan Takip edenler çok iyi bilir Sasa yatırımcıları. Koza polyester, polyester ürünü çoğunlukla yurt dışından ithal edilen bir ürün. Özellikle Sasa'nın yatırımı devreye girmesiyle bu piyasada önemli bir ithalatın önüne geçmiş olacak. Koza polyester'in de bu şekilde bir ürün üretmiş olması, yani tamamen ithalattan sağlanan bir ürün ve Koza Polyester'de burada bir avantajı var. Bakalım hayırlısı olsun, hayırlı olsun tüm yatırımcılara. Halka arz, bir halka arzda bu şekilde resmi sonuçlarını açıkladık. Herkese bol kazançlar diliyorum.